Tarımın ve çiftçinin destekçisi olan Atakum Belediyesi Tarım Günlüğü programını sunar.
Karadeniz bölgesinin tarım ve peyzaj sektöründeki sorunlarının, çözüm önerilerinin konuşulduğu program Tarım Günlüğü her çarşamba saat 15'te 93.5 Radyo Gerçek'te.
93.5 Radyo Gerçek'te Tarım Günlüğü programından herkese merhaba. Karşınızda Oğuz Akün ve bir Tarım Günlüğü programına daha başlıyoruz. Bugün yine Samsun için, bölgemiz için, özellikle Bafra ve Terme için çok önemli olan bir konu üzerinde konuşacağız. Bu haftaki konumuz çeltik. Yeni konu başlığımız çeltikte gübreleme. Peki çeltikte gübrelemeyi nasıl yapıyoruz? Yöntemi ve ihtiyacı nedir? Bir de ona bakalım. Çeltik için en önemli gübreler azot, fosfor, potas ve çinkodur. Ülkemizde topraklarında genelde yeterince potas olduğu için potas gübrelemesine genellikle ihtiyaç duymayız. Çeltiğin azot ihtiyacı dekara 15 kilogramdır. Tabii bu 15 kilogram saf azottan bahsediyorum. Bu da yaklaşık 75 kilogram dekara amonyum sülfat ticari gübresi verilerek sağlanabilir. Amonyum sülfat gübresi bulunamaz ise onun yarısı kadar, yani dekara 35 kilo kadar üre verilerek azotlu gübre ihtiyacı karşılanabilir. Azotlu gübre 2 veya 3 defada verilmelidir. 3 defada verilecekse toplam verilecek gübrenin 3'te 1'i ekim öncesi, 3'te 1'i kardeşlenme başlangıcı ve 3'te 1'i salkım oluşumu başlangıcı döneminde verilmelidir. Yani gebeleşme başlangıcı diyoruz. Azotlu gübrede en kritik dönem gebeleşme başlangıcı. Yani ekimden yaklaşık 50-55 gün sonraki dönemdir bu. Bu zamanda çeltik mutlak suretle azotlu gübre ile gübrelenmelidir. Çeltiğin fosforlu gübre ihtiyacı dekara 8 kilogram olup tamamı ekim öncesi tarla hazırlığı sırasında toprağa verilir. Fosfor, kompoze gübre veya triple süperfosfat ile yaklaşık 20 kilogram dekara triple süperfosfat veriyoruz. Çeltikte diğer önemli gübre ise çinkodur. Çinko ihtiyacı dekara yaklaşık 1 kilogram saf çinkodur. Toprakta yeterli çinko yoksa ekim öncesi toprağın çinko durumuna göre 2 ya da 4 kilogram dekara çinko sülfat gübresi verilerek çinko gübrelemesi yapılabilir. Ekim öncesi çinko gübresi verilmemişse çıkış sonrası çinko noksanlığı görülen tarlalara yaprak gübresi şeklinde de çinko verilebilir.
Çeltik bitkisini ele aldığımız bu Tarım Günlüğü programında şimdi çeltikte yabancı ot mücadelesi nasıl yapılır, nedir? Kısa notlarla bir giriş yapalım. Yabancı ot mücadelesinde ekim öncesi veya çıkış sonrası kullanılan ilaçlar vardır. Çıkış sonrası kullanılan ilaçlarda fazla geç kalınmamalı. Yabancı otlar 2-4 yapraklı iken yabancı ot ilacı atılması tamamlanmalıdır. Ülkemizde en önemli yabancı ot darıcandır. Darıcanla birlikte topalak, kurbağa kaşığı, su ayrığı, sandalye sazı, hasır otu, dip otu, su menekşesi gibi otlarla da mücadele etmek gereklidir. Daha önce bahsettiğimiz fındıkta da olduğu gibi ve birçok meyvede ve ilaçlama yaptığınız ürünlerinizde olduğu gibi çeltikte de ilaçlama zamanı, o anı, o ilaçlama gününü yakalamak, günlerini yakalamak çok önemli. Hatta belki de çeltik bu anlamda en önemli birkaç üründen bir tanesi. Yabancı ot mücadelesi için çevreye ve insan sağlığına zarar vermeyen ilaçların kullanılması elbette ki tercih sebeplerinden biri mutlaka olmalıdır. Çeltikte yabancı ot mücadelesi uygulanacak ilacın özelliğine bağlı olarak ekim öncesi ya da ekim sonrası yapılabilir. Ekim öncesi uygulamada tarlaya su vermeden önce ilaç uygulaması yapılır. Tırmık veya kaz ayağı gibi aletlerle ilaç toprağa karıştırılır ve derhal hemen tarlaya su verilir. Ekim sonrası uygulamada ise tavalardan su boşaltılır. Tavallarda toprak yüzeyi tamamen kurumadan rutubetli haldeyken uygulama yapılır ve 2 gün sonra tavalara tekrar su verilir. Bir dönem hatırlıyorum Bafra civarında arazilerde gittiğimde bazı kullandıkları ilaçların çok etki etmediğini, her hastalığı geçirmediğini ya da bir havuzda bazı yerlerde ölümlerin olduğu, bazı yerlerde olmadığını söylerdi üreticiler. Çeltikte tavallarda su varken ilaçlamada şu çok, çok önemlidir. Çeltiğin ne kadar büyüdüyse, boyu ne kadarsa tam su hizasını çeltiğin ucuna, yani bütün bitkiyi kaplayacak şekilde su verilmelidir. Yarı ya da uç kısım, baş kısmından dışarıya bir parça da kalsa oradaki hastalık etmeni ilaç ona ulaşmadığı için ölmüyor. Bu yüzden çok önemli bir durumdur. Tavalardaki suyun bitki uzunluğunu tamamen kapatması yabancı ot mücadelesinde ve diğer hastalıklarda çok çok önemlidir.
Ve bir sonraki ana başlığımız hasat ve harman. Harman zamanı çeltikte en uygun hasat zamanı salkımın %80'inin saman sarısı olduğu zamandır. Bu sıralarda yapraklar hala yeşil durumdadır. Hasat zamanının en iyi tespit şekli danedeki rutubetin ölçülmesidir. %22-24 rutubette hasat en yüksek kalite ve kırıksız randımanı vermektedir. Hasat elle veya biçer döverle yapılmaktadır. El ile yapılan biçimde önce orakla biçilip kurutulan saplar 4-5 tava içerisine bırakılarak tanelerin kuruması sağlandıktan sonra batöz veya harman makinesinin bulunduğu yere taşınır. Rutubet oranının yüksekliği danelerde kızışmaya sebep olabileceğinden yığınlar fazla yüksek tutulmamalıdır. Tarım Günlüğü programı Oğuz Akün'le burada sona erdi. Hoşça kalın.
Tarımın ve çiftçinin destekçisi olan Atakum Belediyesi Tarım Günlüğü programını sundu.
Tarım Günlüğü sona erdi. Bu program hakkındaki düşüncelerinizi dinleyen@radyogercek.com adresine mail atarak bize ulaştırabilirsiniz.